Çocuğum, başka ne istersiniz? Saçımı toplarsan, saçımı uzatırsan sevinirim. Tamam. Saçınızı toplayarak uzatacağım. Ya da toplamak ister misiniz bilmem ama. Neyse toplamayı şimdi sen boş ver de şimdi saçımı topla sen. Böyle mi? Hanımefendiciğim böyle nasıl oldu? Çok güzel oldu. Çok teşekkürler. Elinde iyi çalışıyormuş ha. Senden başka istediğim yok. Sadece saçımı boyat. Ne? Tamam hemen boyatayım ama ablanız tanımaz sizi tanır. Saç sarı olsun rica etsem. Hemen alayım boyayayım. Ve de oje istiyorum. Buyurun gelin ojenizi süreyim. Gelin. Ah geliyorum. Çok güzel oldum ya. Ay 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 sen çok iyi bir adamsın yani. Ay sağ ol çocuk ya, Allah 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 Allah. Lay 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 lay. Ay çok güzel oldum, çok sağ ol. Akşam oldu, ben artık evime gideyim. Tamam hanımefendi. Ben ya sizi paraya vermeye gelirim. Hani polis olma parasını vermeye. Tamam hanımefendi. Buyurunuz, ben sizi hemen böyle garajımızda açayım. Buyurun. Girin evinize. Ben de artık evime girsem iyi olacak. Ablam içeride. <laughs> Ay çok komikmiş bu film. Ay ablamın yüzüne nasıl çıkacağım ben? Adam beni bir yere götürdü derim, ne yapayım? Abla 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 ben geldim. Neredesin?
Ha, merhaba komşu. Abla. Ne ablası komşu? <laughs> Abla ben saçımı boyattım. Tamam. Ay abla ben saçımı boyattım da. Saçını mı boyattın? Ay daha da sarı yapmışsın. Ay çok tatlış olmuş ve uzatmışsın. Çok güzel. Bir de üstüne güzel bir elbise ve güzel bir tayt koymuşsun. Almışsın ya. Nasıl aldın bunları? Ben sana para vermedim ki. Şey hani bir adam var ya Cenk adlı. Hani Roblox yapan. Aa o mu? Tamam. İşte ne olmuş ona? Hiçbir şey olmadı. O beni kuaföre götürdü. Elbise aldı. Ne? Sen neden benden gizli yaptın hep? Şimdi o adamı ben bir arayayım da. Alo beyefendi, kardeşime neden öyle şeyler yaptınız? Neden aldınız? Kendi paranı, yani kendi paranızı yani niye benim kardeşime harcamadınız ki? Şimdi ekmek parası bulamayacaksınız falan falan. Biz de tabii ki endişeliyiz. Ay ay. O sonunda çok üzgünüm yani. Yapacağım başka bir şey yok. Bu hanımefendiyi sadece seviyorum. Yani ya. E seviyorsunuz, gidin evlenin yani. Ben ne yapayım? Abla öyle değil mi? Aa olur tamam. O zaman evlenek yani. İster misin kardeşim? İsterim tabii ki de bu sürprizden sonra. Kabul ediyor. Tamam yarın gelir. Yaşasın, yaşasın, yaşasın.